Yine bürünmüş gökyüzü bu gece karanlıklara. Karanlıklar içindeki eşsiz deryaya. Derya içindeki sensizliğe. Yaşamaktan korkmaya başladım artık. Kuru bir yaprağın dalından kopup gelmek istiyorum yanına. Kopup gelmek istiyorum yanına. Ama yarınlar hızla geçmiş oluyor sanki. Zamana yetişemiyorum artık. Zamana yetişemiyorum. Ben bugün de miyim, geçmişte miyim bilmiyorum. Bilmiyorum ben neredeyim. Sanki dünya gerçek değil gibi. Rüyalarım ve gerçekler karıştı birbirine. Kim bilir ben neredeyim? Neredeyim? Yaşamaktan korkmaya başladım artık. Her seni unutmaya çalıştığımda yarınlar hızla geçmiş oluyor. Zamana yetişemiyorum artık. Zamana yetişemiyorum. Ben bugün de miyim, geçmişte miyim bilemiyorum. Bilmiyorum ben neredeyim. Ben neredeyim? Sanki dünya gerçek değil gibi. Rüyalarım ve gerçekler karıştı birbirine. Kim bilir? Kim bilir ben neredeyim? Kim bilir ben neredeyim? Neredeyim?